Sadece bir burası değil. Bakın Küçükoba mezarlığı var orada. Gidin mezarlığın oraya bakın. Mezarlığın dibi çöp.
Yabancı kişiler plastik getiriyorlar, atık plastik. Yakıyorlar, zit gibi çıkıyor. Bu da simsiyah duman çıkarıyor.
Geçen gün hayvanlarımı yol kenarından götürürken hayvanımın biri bak rahatsızlandı. O sarı bir tozlar var orada. O sarı tozdan bir iki ağız aldı yetişene kadar ben. Hayvanım zehirlenmiş durumda bakın. Şu hayvanım o tozdan zehirlendi. İnne ilaçla veteriner çağırdım ve zor ayakta tuttum. Bak hayvanımın halini görüyorsun işte. Üçüncü gündür boynunu bükmüş hala toparlamaya çalışıyor. Yazık günah yani. Biz burada dumanından, isinden rahatsız oluyoruz ya.
Burada milletin sağlığına oynanıyor. Mahsule zarar veriyor. Dumanı mahsule zarar veriyor.
Akyatan Tuzla lagünlerine, yani Türkiye'nin en önemli sulak alanlarından birine kadar uzanan bir kanalın kenarında terk edilmiş, atılmış, zaman zaman da yakılan plastik çöplerin olduğu bir alanda. Bunların büyük çoğunluğunun üzerinde geri dönüştürülebilir ibaresi olmasına rağmen bu plastiklerin hepsi yol kenarına, dere kenarına bu şekilde terk edilmiş. Bunların bir kısmı da yakılmış. Bu yakılma esnasında çok ciddi, toksik, zehirli gazlar ortaya çıkıyor. Ciddi anlamda kanserojen maddeler ve bunlara maruz kalındığında birçok sağlık problemi ortaya çıkabiliyor.
Dün akşam, dün akşamleyin yine itfaiye geldi. Yakıyorlar bir kapkara duman, sanki kapkara bulut oluşuyor.
Arazimize pamuk ekiyoruz. Tozdan kaldıramıyoruz. Hastalık, ilaçtan baş çıkamıyoruz. Buna bir çözüm olması lazım yani.
Kahverengi olanlar çoğunlukla geri dönüşüm sistemi uygulayan firmaların geri dönüşüm esnasında dipte kalan atık kalıntılar. Mavi ve sarı renkli, yeşil renkli olanlar kablo artıkları. Bunların içerisinden bakırlar ayrıştırılıp plastikleri de böyle mikropartikül haline getirilip böyle doğaya terk ediliyor. Hat boyunca bu plastik çöplerin hem sucul yaşamı hem karasal yaşamı hem de atmosferi ciddi anlamda kirlettiğini görebiliyoruz. Aşağıdaki dereye baktığımızda da dere içerisinde adeta mikroplastikler akıyor. Yani su aktığına dair herhangi bir ibare görünmüyor. Daha çok mikroplastik partiküllerin aktığını görüyoruz. Onların içerisine de karışıyor bunlar.
Zaten sizin şu gördükleriniz daha çok onda biri bile değil ya, yüzde biri değil.